Ben mi çebirka? şiir bir benden bir tane cikabım Bırak bazen cırarmandı Karanlık adam sensiz bir günüm daha Umutsuzca sarılmışım kaleme kağıda Umutsuzluğumu yazıyorum ulan ben bugün bu satırlara Şeker yatmış gibiyim duramıyorum Dayı bak ben bugün çok farklı yazıyorum Daha kaç kadar kalkacak adına ulan Allahsız Kaşarlaşmış yollara İbret olsun bu şiirim dinsiz imansızlara Dört saattir biter mi ulan bu yaşantı Kusura bakmayın henüz bir şey yazılmadı Çok oğlum işti değil mi kağıda kalem ekseli Lakin dayım yazmamı istedi Kırdım ulan alayınızın kalemini Bir çakmak sesi değil mi oğlum yeşili beyazı döndüren Bir insan değil mi ölüm ölü mezara gömdüren bir şair değil mi bu satırları dile getiren? Bir oruç bir çocuğu değil miydi hayatımızı tüken? raktı Tun kağıdı benden daha fazla ileriye gidemem ama bunlar benim yazdıklarım okuduklarım iyi düşün bir de vardır yazmadıklarım umudumu kesmişim ben hayattan bu satırlardan sonra bir daha da yazmam Farklı değil mi bu şiir? Güzelliğini anlatmıyor, kahkalığını anlatıyor. Şaşırdın mı? Merak etme, sen de şaşırttın. Benden sonra bir başkasına gidişin, ölüm fermanıma evet değişin gibi bir şeydi. Dinleyeceksin, eminim. Saçmaladığımı da söyleyeceksin. Ama bilmeni isterim. Benim yaşamadığım mutluluğu kralına da yaşatmam. Alacaklıyım bulanmam bu hayattan. Özgürlüğüm asım izli çocukların gülücüklerinde. Öfkeyi sanaların gözyaşlarında tanıdım. Adaleti şatafatlı gecelerde. hadas seslerinde. Çakalların cebinde. Zazın telinde. Şairin kalemünde gördüm. Yarınlar umut olsun. Sıradaki şarkımızın adı yaşam olsun. Bu satırlarım sana en incesinde koysun Sen bu yollarda en üst Sizin bildikleriniz kadar bizim sildiklerimiz var Sizin kazandıklarınız kadar bizim kaybettiklerimiz var İnşallah bu satırlarım senin canını yakar Şayet bu dakikadan sonra aşk bizi bozar Açarız üç tane biramızı, sararız bir de çıkaramızı Siz kendi toz pembe hayatınıza, biz kendi karanlık dünyamıza Sakın ha sakın sen de saçmaladığımı sanma dostum. Bu yazdıklarım, bu okuduklarım benim hayatımdan alıntılarım. Bugün burada yazıyorsa bu deli şair. Unutma dostum, unutma. Bu yazılanlar hayatta dair